1925'te Eski Ankara, 1927'de Yeni Ankara için iki ayrı Alman firmasına planlar yaptırılmış. Fakat bunlar kenti yönlendirmede başarılı olamamışlar. Başka bir Alman firmasının planı 1932 yılında onaylanmış ve yürürlüğe girmiş. Şehir 1950 yılına kadar bu plan çerçevesinde gelişmiş durmuş. Yenişehir, Cebeci, Bakanlıklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Yüksek Öğrenim Kurumlarının bir bölümü, Gençlik Parkı, Hipodrom, 19 Mayıs Spor Sitesi hep bu planın belli parçaları. Her ne kadar 1950 yılına kadar bu plan uygulanmışsa da planın uygulanmasında Almanlarla yönetim arasında bazı sürtüşmeler ortaya çıkmış ve yönetim Almanların işine son vermiş. Cumhuriyetin kuruluşuyla birlikte başkentteki mimari anlayış da değişir. Yeni yapılan binalarda belirli bir görkem öne çıkar. Bu genç cumhuriyetin dünyada ben de varım demesidir aslında. Saracoğlu Mahallesi, Cumhurbaşkanlığı Köşkü, Eski Ziraat Bankası Genel Müdürlüğü, Sümerbank ve İş Bankası Genel Müdürlükleri, Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi, Etnografya Müzesi, Devlet Resim ve Heykel Müzesi, Devlet Demiryolları Genel Müdürlüğü binası ve Cumhuriyet'in ilk yıllarında önemli siyasi ve sosyal toplantıların yapıldığı ve devlet konuklarının ağırlandığı ünlü Ankara Palas Oteli bu sözünü ettiğimiz mimari anlayışın örnekleridirler. Ve burası. Buranın manevi anlamını anlatmaya bence dünya dilleri yetmez. İşte Anıtkabir. Efendim, burası da Ankara'nın meşhur Gençlik Parkı. Ama başlangıçta burası bir bataklık, sıtma yuvası, sivrisinekler vızır vızır. Ama gelişen Ankara'nın böylesi bir parka ihtiyacı olduğunu düşünen yöneticiler burayı gerekli düzenlemelerle 1952'de Gençlik Parkı olarak Ankaralıların hizmetine sunuyorlar. Gençlik Parkı'na gelip de bu heykelin yanında resim çektirmemek olmaz. Biz de geleneği bozmadık ve bu resmi çektiriyoruz. Genç Cumhuriyetimiz daha 40'lı yıllarda oluşturmak istediği bu görkemli başkente layık görkemli bir caminin gereksinimini duymaya başlamıştı. 1960'lı yıllarda inşasına başlanan bu cami 1987 yılında bitirildi. Evet, Kocatepe Camii'nden söz ediyorum sizlere. Bu camide 24 bin kişi topluca namaz kılıp ibadet edebilir. 16. asır mimari üsluplarıyla çağdaş mimari üsluplarını akıllı bir sentezle bir araya katan bu camiye bir bakın lütfen.
Efendim, biz bu Raptiye programında nedense gittiğimiz yerlerde hep yüksek bir yer bulup oradan etrafı temaşa eylemeyi çok seviyoruz. Burada da aynı şeyi yaptık Ankara'da. Ankara'da yüksek yer deyince akla gelen ilk yer Atakule. Atakule'nin mimarı Ragıp Buluç Bey. Ragıp Buluç Bey'in tasarımını gerçekleştirdiği bu binanın yapımına 1987 yılında başlanmış. 1989'un 13 Ekim'inde de rahmetli Cumhurbaşkanımız Sayın Turgut Özal tarafından açılmış burası. Yüksekliği 125 metre, 360 derece etrafında dönüyor. Saatte 5 kilometre hıza kadar yükselebiliyor bu dönme.